Güneş Ay kanalımıza hepiniz hoş geldiniz dostlar. Ben Buğra.
Ben Derya.
Bugün on yedi bin T L'lik bir kasayla Sweet Bonanza'da sizlerle birlikteyiz dostlar. Ee, biliyorsunuz son günlerde kötü olaylar yaşadık.
Evet.
Canımız sıkkın, uğraştık, elimizden gelen bütün yardımı yaptık. Ee, cebimizden yardımlar yaptık. Birazcık kafamızın dağılması adına bir şeylere, hani hem sizin hem bizim kafamızın dağılması adına bu videoyu çekiyoruz.
Evet. Çok geçmiş olsun öncelikle hepimize. Ülkece çok zor dönemlerden geçiyoruz. Yani hakkımızda hayırlısı olsun demekten başka hiçbir cümle bulamıyorum. Yani kifayetsiz çünkü bütün cümleler. Çok üzgünüz. Buğra'nın da dediği gibi elimizden geldiğince bütün yardımları yapıyoruz. Hala devam ediyoruz hatta. Yani bizde durumlar bundan ibaret.
Yani bu şekilde arkadaşlar, dediğimiz gibi biraz kafamız dağılsın diye girdik. Ee, zaten biliyorsunuz buradan gelen kazançları direkt olarak tabii yardım yapmıyoruz ama kendi cebimizden zaten aynı tutarlarda yardım yapacağız.
Evet.
O yüzden yani nasıl diyeyim size, hani lütfen yorumlarda saçmalamayalım.
Kesinlikle.
Hani bu zor günlerde, kötü günlerde karşılıklı olarak birbirimizi yormayalım canlar.
Evet. Kötü günlerde amacımız yani bütün ülke olarak birlik beraber ol, yani birlik beraberlik olması gerekiyor. Siz de bunu yapın lütfen. Hani battaniyedir, özellikle bebek bezidir, mamasıdır. Bunları yollamayı unutmayın. Elinizden ne geliyorsa.
Kıyafet, battaniye, yani evde kullanmadığın bir tane battaniyen vardır.
Aynen.
Ee, onu gönder. Yani böyle mesela biz görüyoruz arkadaşlar, biz de e, çünkü işte paketleme vesaire onlarla uğraştık.
Yapıyoruz. Evet, çok uğraştık onlarla.
Çok garip grup şeyler çıkıyor arkadaşlar içinden. Bunu yapmayalım. Hani bunu muhtemelen zaten kötü niyetle yapmıyor hiç kimse. Muhtemelen herkes yardımcı olabileceğini zannediyor ama yani oradaki bir insan ne bileyim bir parmak arası terliğe ihtiyacı yok arkadaşlar. Bir battaniye, ne bileyim.
Evet. Daha sıcak tutacak şeylere ihtiyacı var. Çünkü çok soğuk şu an oralar biliyorsunuz.
Yani marketten bir çay kahve göndersem bile daha büyük artısı olur, öyle söyleyeyim.
Aynen öyle.
Yani bu zor günlerde arkadaşlar biz elimizden geldiğince yardımımızı yapıyoruz. Siz de yardımlarınızı kardeşlerimizden eksik etmeyin. Yani bugün kavga gürültü günü değil arkadaşlar. Bugün artık birlik beraberlik günü.
Birlik, beraberlik günü. Siz nasılsınız? Yani Telegram'dan, Discord'dan konuşmak isterseniz biz oradayız. Çok aktif olamıyoruz, çok koşturuyoruz çünkü ama hani yazabilirsiniz, konuşabiliriz, dertleşebiliriz.
Hı hı. Elimizden geldiğince gördükçe cevap veririz dostlar.
Evet.
Bilginiz olsun.
Ee, bugünkü kazancımız tutarında da zaten bağışımızı gene gerçekleştireceğiz.
Evet.
Hani bugün dediğim gibi amaç sadece birazcık hem sizin hem bizim kafamızın dağılması. Hani öyle çok da bir kafa <laughs> dağıtacağını zannetmiyorum. Yani oyunla zaten çok bir alakamız yok. Biraz daha böyle sizle sohbet etmek istedik aslında.
Evet.
Hani biraz daha böyle sohbet, muhabbet.
Hani durumunuz ne, keyfiniz. Gerçi keyif meyif yok da hiçbirimizde, o ayrı. Hani ne bileyim, bu kadar insanız. Bizim de bir katkımız olsun. Hani bir konuşalım dedik.
Yani bir kişi görse, örnek veriyorum. Bir kişi mesela ne bileyim tırı vardır. Nasıl yapacağını bilmiyordur. Telegram ve Discord adreslerimizde arkadaşlar birbirinize istediğiniz gibi yardımlaşabilirsiniz.
Evet.
Nasıl söyleyeyim size, örnek veriyorum. Sizin bir tırınız vardır.
Ben e, kıyafet yollamak istiyorumdur ya da ihtiyaç hani her türlü şey yollamak istiyorumdur. En azından bunun için hani birbirinize kontak kurup birlik beraber olup hani o şekilde yollattırabilirsiniz.
Yani orada da desteklerinizle birbirinize yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Aynen öyle.
Zor günlerden geçiyoruz. Bunlar da geçer ama tabii yarası büyük.
İnşallah. Hem de yani.
Yani yapılması gereken şeyler var arkadaşlar. Hem bizim hem sizin. O yüzden bu zor günlerde birbirimize destek olup bu günlerde atlatırız en kısa sürede umarız.
Aynen. Güneşli günler göreceğiz, az kaldı diyelim.
Yani bu şekilde arkadaşlar. Siz de yorumlarda durumunuzu bize yazın. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Yaptığınız bir şey var mı? Bir problem var mı? Bir sıkıntı var mı? Bunları gelin konuşalım arkadaşlar.
Evet.
yedi yirmi dört sohbete açığız. Tabii müsaitlik durumunda. Yani dediğim gibi çünkü bazen yardım işte kollemeye gidiyoruz vesaire. Eve çok nadir uğrayabiliyoruz şu aralar.
Evet. Biraz zor. Geç geliyoruz genelde.
Artı olarak zaten yayını izlediyseniz e, ekstra yapacağımız şeyler var. E, Emre ile olsun, Kemal ile olsun. <clears throat> Ekstra projelerimiz var. Bunlar için de ayrı bir koşturuyoruz. Herkes bir yandan koşturuyor. Herkesin işte bir şehre yetişmeye çalışıyor. Elimizden geldiğince. Bakalım, hani dediğim gibi bu çok fazla müsaitlik olmuyor ne yazık ki. Ama hani el telefonu elimize aldığımızda vesaire illaki görüyoruz bir sıra.
Aynen öyle.
O yüzden arkadaşlar siz de yazabilirsiniz, edebilirsiniz. Aklınıza gelen herhangi bir şey olursa. Yazan arkadaşlarımız var. Bunları özelden iletiyoruz zaten ihtiyacı olan kişilere.
Evet.
Ee, kimdi o? YouTube'daki ismi e, Hanım yüz X getirme, öyle bir şey kendisinin. Sağ olsun o da bir şeyler yapmaya çalışıyor. Sürekli işte yardım numaralarıdır, erzak numaralarıdır, işte şehir şehir.
Aynen öyle.
Sağ olsun. Onları da bizden elimizden geldiğince iletmeye çalışıyoruz ilgili kişilere.
Biz de bilgilendirme yapıyoruz yani sürekli.
Bu şekilde. Var mı senin söylemek istediğin bir şey Derya Hanım?
Valla ne diyeyim hayatım. Ee, zor zamanlardan geçiyoruz. Çok mutsuzum bu konuyla alakalı. Üzgünüm. Yani tez zamanda umarım her şey düzelir. Daha mutlu bir şekilde hep beraber hani sohbetimiz, muhabbetimiz, her şeyimiz olur. Sevinebiliriz. Hani öyle söyleyeyim hep birlikte.
Eski güzel günlerimize geri döneriz kısacası.
Aynen. Geri döneriz. Başka bir şey eklemek istemiyorum. Yani durumdan dolayı ne diyeyim biliyorsun zaten.
Ah, şöyle bir elli bin liranın üzerine çıkarsak olur. Yani bizde durumlar bu şekilde arkadaşlarım. Canlar ciğerler.
Aynen öyle.
Ya, şöyle bir tık büyüteceğim Derya. altmış bin lira taban olsun zaten. Altı da üstü de altmış bin lira zaten yardımımız olsun.
Olacak zaten.
Madem buraya kadar çıkardık. altmış bin lira kafadan var. Üstüne çıkarsak onu da yuvarlayıp o şekilde bir yardım yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Bakalım bu son olsun artık. Yani çünkü çok fazla açıkçası arkadaşlar kafada kaldırmıyor bir yerden sonra. Yalana da gerek yok.
Evet. Odağımız oyunda değil.
Yani şey yapamıyorsun yani, o buraya bakayım da ne olacak, hani para kazandım o, o diyemiyorsun.
Ha, ne olacak falan.
Bunu cebine de koysan, yardım da yapsan insanın aklına ister istemez geliyor.
Sıfır keyif.
Yani sen sıcak yatağında yatarken orada
Aynen.
insanlar ne yapıyor diye. Düzelecek ya, bugünlerde geçecek.
İnşallah. Yani.
Yapılması gereken şeyler var. Düzeltmek mesele. Yani olanlardan ders çıkarmak aslında mesele.
Evet.
Umarız bu dersi çıkarırız.
Umarız.
Umarız artık böyle şeylerin önüne biraz daha geçeriz. Ama altmış yedi bin oldu. Bunu düz yetmiş bin olarak biz yardımımızı yaparız.
Hı hı.
Burada bırakıyoruz arkadaşlar.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın dostlar.